Herkese merhaba. Duygu İşi Punch kanalıma hoş geldiniz. Instagram sayfamda bir anket yapmıştım. Bir sonraki YouTube videomuz ne olsun diye. İsteğiniz üzerine bugün hayvan figürlü punch çerçeve yapıyorum. Bununla ilgili de ilk defa deneyeceğim ben de. Belli bir yürüttüğüm mantık var. Bununla ilgili hiçbir video izlemedim. Sizle birlikte deneyeceğiz. İki farklı çalışma yapacağım. Birisinin nasıl yapıldığı aslında çok belli. Kolay bir çalışma olacak. Diğerinde de şu gördüğünüz güzel kuşta kendimi deneyeceğim, zorlayacağım. Umuyorum ki güzel bir iş ortaya çıkacak. Neyi nasıl yaptığımı da size detaylı olarak anlatacağım. İlk önce şablon seçiminden başlayayım. Şablonumu seçerken öncelikle çerçeveme paralel, kavisli bir şablon olmasına dikkat ettim. Şöyle göstereyim. Bunu da nasıl yaptım? Şablon çizimiyle ilgili de çok soru geliyor ama e, bununla ilgili yani bilgisayarda hani anlatmam pek kolay değil. Google'dan, Pinterest'ten araştırabilirsiniz. E, örneğin kedi şablon arıyorsunuz diyelim. Eğer İngilizce yazarsanız daha fazla sonuç çıkar. E, cat vektörel, cat e, illüstrasyon diye aratabilirsiniz. Ben e, Google'dan, Pinterest'ten alıyorum şablonlarımı. E, bazılarını da e, bu kuş gibi ücretli olarak indiriyorum. Bazılarını da eşim çiziyor, grafiker. Beni yakın takip edenler zaten bunu biliyor. Yani sayfamdan çizim alırken de bazılarının ücretli olduğunu göz önünde bulundurun. Şimdi mesela bu kuşu seçerken bilgisayardan bakabilirsiniz. Şu şekilde mesela oturuyor mu? Ya da böyle yapacaksanız oturuyor mu? Fark fazla noktadan değiyor mu diye. Kediyi de aynı şekilde seçtim. Şöyle düşündüm. Şablonumu ayarlarken dedim ki birden fazla noktadan değmesi gerekiyor ve kavisli, yani çembere paralel bir şekilde gelmesine dikkat ettim. İlk önce dikkat etmemiz gereken şablon seçimi. Şablonlarımı bu şekilde seçtim. Bazılarını eledim. En sonunda bunlarda karar kıldım. Şimdi e, bu kediyi nasıl işledim? Bu kediyi tamamen ters olarak işledim. E, mor iğnemin en kalın ucuyla, mor iğnemin e, her zaman kullandığımız punch iğnesinin en kalın ucuyla tamamen ters olarak işledim. Alize Cotton Gold ipimi kullandım.
Bununla işledim. Ee, ama şimdi tekrar işleyecek olsam kesinlikle koyu renk kumaş kullanırdım. Ee, beyaz kumaş kullandım ama önden yine gözükmeyecek. Şöyle göstereyim. Bu detaylar gözükmeyecek. Ama temiz bir görüntü için eğer e, bu şekilde kumaşların gözükmesini istemiyorsanız kullandığınız ip rengine yakın renkte kumaşlar tercih edin. Lavor iğne ile, lavor iğnenin kalın ucuyla işledim. Yine Alize Cotton Gold ipim ama bu ipin e, Alize Cotton Gold'un bir de kalını var. Bu mor iğneye uygun değildir. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle göstereyim incelik kalınlık farkını da. Bu şekilde. E, kalın iplerle işledim. Bu görüntüyü çok seviyorum. Kalın iplerle, kalın iğneyle çalışılan görüntüyü. Kanat ve kuyruk kısmını ters işledim. Kalan kısımları da düz işledim. Bunun da mantığını anlatacağım. Şimdi e, eskiden kalma böyle bir çerçevem vardı. Kasnağım vidasız. Bunu makrome e, ipiyle ve sıvı silikonla çevirerek yapıştıracağım. İsterseniz e, kendi başka kasnaklarınızı yapabilirsiniz. E, vidalı kasnağın iç kısmını kullanabilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu da şu şekilde. Şimdi makrome ipiyle e, bu çerçevemi güzelce sıvı silikonla yapıştırarak yaptım. Şurada bir birleşim yeri var. Burayı punch'ın arkasına gizleyeceğim. Çok da sağlam oldu. Gördüğünüz gibi beş altı sırada bir sıcak silikon yapıştırarak çevirdim. Herkeste makrome ipi olmayabilir. Bunu da e, siyah iple, siyah böyle kalın bir ipim vardı. Çabuk bitmesi için kalın iple yaptım. Yoksa ince iple de olur. Siyah iple çevirdim. Burada da bir birleşim yeri var. Bunu da aynı şekilde punch'ın arkasına gizleyeceğim. E, yalnız buna biraz renk katmak istedim. Duygu işilik. E, bunu simli iple şöyle geniş geniş biraz çevireceğim. Şöyle yapalım. Evet, bu şekilde çevireceğim. Yine birleşim yerine yakın bir noktada bağlayacağım ki punch'ımın arkasında kalsın. İplerimin başlangıç ve bitiş yerlerini bağlıyorum. Burada herhangi bir yapıştırma yapmadım. Sadece bu şekilde bağlayarak Şöyle burayı da kesiyorum. Kasnakta şu şekilde durmasını istiyorum. Şöyle göstereyim. Karın kısmının böyle durmasını istiyorum. Başı ve kuyruğu dışarıda kalacak. Ee, kediyi de yani bilinen gördüm zaten nasıl yapıldığı çok bariz belli. Daha kolay bir yöntemle yapmak istedim. Ee, kedi direkt üzerinde olacak. Ama kuşu bu şekilde nasıl e, oturtabilirim diye düşündüm. Çünkü yabancı sayfalarda da görmüştüm. E, kendim bir mantık yürüttüm. Bu şekilde deneyeceğim sizle birlikte. Bu karın kısmını e, iğne ucunu en uzuna getirerek o şekilde düzden işledim. Burada bir çıkıntı oluşturdum. Bunu da buraya yapıştırarak oturtmayı deneyeceğim. Böyle. Yani buradan desteklemiş olacağım. Şimdi e, bu kediye yaptığım gibi kumaşımı kenarlardan keseceğim. E, harf anahtarlık videom vardı. Oradaki mantıkla kumaşları içeriye alacağım. E, daha önceden dikerek yapıyordum. Ama diğer punch yapan arkadaşlarıma da baktım. Sıcak silikona direkt yapıştırıyorlar. Bana da pratik geldi. O şekilde yapacağım. Böyle kastırdığı yerlerden e, keserek, bu şekilde keserek kumaşı arkasından sıcak silikonla yapıştırıyorum. Şimdi kuşun kenarlarındaki kumaşları kestim. Çentikler attım makasla. E, ters işlenen yerler şöyle göstereyim. Yani arka yüzünden işlediğimiz yerler kumaşla çok kolay kapatılıyor. Gördüğünüz gibi. Yani bu kediyi bu şekilde yaptım. E, ama düz olan yerler biraz daha tabii zor. Şöyle iyice içeri doğru alarak yapıştırmak gerekiyor. Eğer ilk defa yapacaksanız ya da e, zorlanmaktan korkuyorsanız tamamen ters işleyebilirsiniz. O zaman bu kuyrukta gösterdiğim gibi çok kolay kapanır. Şimdi tamamının kumaşlarını sıcak silikonla yapıştırarak e, kumaşları içeri alacağım. Burada biraz elimiz batacak.
Gördüğünüz gibi kumaşları kıvırdım. Buradan biraz daha şununki gibi uzun tutsam tabii daha iyi olacakmış. Şu altı çok fazla içeriye doğru toplamadım. Dediğim gibi buranın kalın kalmasını istiyorum. Ee, çerçeveye böyle oturması için, yapıştırırken kolaylık olması için. Gördüğünüzde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Diğer yerleri, yani şu karın bölgesi dışındaki yerleri de olabildiğince toparladım. Şimdi keçeye yapıştıracağım dik durması için. Evet, şimdi kuşumuz da bitti. Arkasındaki keçe sayesinde de dik duruyor. Neden keçe yapıştırdığımızı soracak olursanız. Ölçülerini de söyleyeyim. Ee, bazen ölçü soruluyor. Kuşun ölçüsü yaklaşık yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört gibi. Kedimizin ölçüsü de yirmi sekiz gibi. Şöyle göstereyim nereden nereye ölçtüğümü. Kedimizin ölçüsü de yirmi sekiz gibi. Şimdi ilk önce kedi yapıştıracağım. Siz bunu kedi yerine kuş da yapabilirsiniz buradaki gibi. Tamamen ters işlersiniz ve yapıştırırsınız. Ee, bunu hani basit nasıl yapabilirsiniz onu göstermek için işledim. Şimdi şurada bir birleşme yeri var, görünüyor. Burayı kapatmak istiyorum. Olabildiğince fazla noktadan değmeye çalışacağım. Kedimi hem buradan hem de kuyruktan tutacak. Hizalıyorum. Şöyle yapacağım. Umarım kameradan da gözükür.
Ama mantığını zaten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi hizaladım. Biraz şöyle yapacağım. Evet, böyle iyi. Şimdi dediğim gibi tek şansım var. O yüzden dikkatli davranıyorum. Olabildiğince çok noktadan yapıştırıyorum. Bir de şöyle kuyruğundan yapıştırırsak sağlam olacaktır. Şöyle donsun. Biraz daha aşağıdan belki yapabilirmişiz. Silikonumuzu alalım. Şöyle göstereyim. Biraz daha belki aşağıdan olabilirmiş. İyice donduktan sonra alacağım. Buralarda tabii sıvı silikonun bazen telleri oluyor ya da iplikler kalabiliyor üzerinde. İyice yapıştıktan sonra temizleyeceğim. Arkadan görünümü bu şekilde. Dediğim gibi biraz daha aşağıdan, yani daha ortalı da yapabilirmişim. Ama böyle de çok güzel oldu. Gayet de sağlam. İster bu şekilde, ister bu şekilde istediğimiz gibi asabiliriz. Bu kolay yapımı. Gördüğünüz gibi bu bitti. Şimdi kuşumuz neredeyse sıfır oldu. Gördüğünüz gibi istediğim görüntü buydu. E, o kadar sağlam oldu ki bu alttaki hacemi bırakınca, buradan yapıştırınca e, <laughs> sallıyorum, hiçbir şey olmuyor. Buralardan yapıştırmasam bile hiçbir şey olmaz ama ben yapıştıracağım desteklemesi için. Hem kuyruğundan şöyle yapıştıralım. Dediğim gibi yani şu kuş görüntüsü için herhangi bir video yok. Aslında bu çemberlerle ilgili hiçbir video görmedim. Ee, ama bunu da denemek istedim. Biraz da deneye yanıla insan öğreniyor. Şuradan da kuşumuzun kafasını yapıştırıyorum. Biraz elimle şöyle yapacağım. Ve şu anda gördüğünüz gibi tamamlanmış oldu. Evet, punchlarımız bitti. Ee, tam da istediğim gibi oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Burada da sanki kedi kuşu yakalamaya çalışıyor gibi bir görüntü oldu. Ee, biraz şuralarına süs de ekleyeceğim. Tam bitmiş halini Instagram'dan paylaşacağım. Buraya kadar gelip izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, ankete katılanlardan da bol bol beğeni bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Ee, teşekkür ediyorum. Eğer denerseniz de Duygu İşi Punch Instagram sayfamdan mesaj olarak atmayı unutmayın. Hikayede sizin de yaptıklarınızı paylaşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.